Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bugün sizlerle birlikte Steam'de en pahalı envanteri göstereceğim sizlere. Bunu e, D V A Games T V'den gördüm. E, iki yüz bin dolarlık bir envanteri var. Kendisi bir Twitch, ünlü bir Twitch yayıncısıymış. Öyle duyduğuma göre. Hemen envantere geçelim. En merak ettiğiniz şey. C S G O ile ilgili bir fazla bilgim yok. Onu burada belirteyim. Ee, şimdi di-, diyebilirsiniz, bilgin olmadığı halde niye bu envanteri tanıtıyorsunuz falan diyebilirsiniz. Ee, şimdi başlayalım. Burada Galileo, Geveze falan var. Böyle. Zalim dayım mı? Bunlar neymiş böyle? Ben fazla dediğim gibi, e, bilgim olmadığı için sizlere her şeyini anlatamayacağım. Ee, şuradan geçelim. Bir adet StatTrak seçkin yapımı varmış. Çipeta Panter. Bunu ilk kez duyuyorum. StatTrak, ay StatTrak S C beş yüz elli üç Cyrex var. A K kırk yedi karteli var. A K kırk yedi kırmızı çizgisi var. Basiliski var. Ee, bunları bilmediğim için söyleyemeyeceğim. Maymun işi var. Gerçekten çok seviyorum ben bu maymun işini. Çok güzel bir skin nedense. Bana öyle geliyor. Bakır Galaxy. Bir adet C S G O silah kasası ikisi var. Desert Eagle Kızıl A var. Bu çok güzel bir skin. Ee, bana göre çok güzel bir skin. Sizin için iyi olmayabilir. Bir adet Megon Kızgın. Ben hiç sevmiyorum bu skin'i. StatTrak Deagle'ın Bronze Deco. O kadar sevmesem de güzel bir skin bence. Ee, paralarını bende göstermiyor. Onu bilmiyorum ben de. Bunda seçkin yapım var. Griffin var bir adet. Av kuşu var. Suikastı var. Ee, bunlar stickerları var burada. Galiba bunlar sticker. Aynen. Sticker. Maymun işi tekrardan görevde kullanılmış. Görevde kullanılmış bir adet daha ve A P Aslanlık Güne-, Güneş ve çok güzel bir skin bana göre bu. Oyunda harika bir skin. Ee, S H sıfır sekiz sudaki kan çok güzel bir skin bana göre bu da. Bunları geçebiliriz. Bunları biliyorsunuz. Supernova, bu da gayet güzel bir skin. Famas Jin, bu da o kadar güzel olmasa da güzel bir skin. Şurada bir adet solucan tanrısı var. Fabrikadan yeni çıkmış. Kurşun namluları var bir adet. Bir de muhafızı var. Bu envanter dediğim gibi iki yüz bin dolar ve harika bir envanter. Hani ben hayatımda böyle bir envanter dizemem şahsen. Burada bir adet eskimiş maymun işi var. Görevde kullanılmış çıkartma A P G. Ee, silah dumanı galiba özel bir Silah gibi görünüyor. Kırmızı çizgi var. iki adet gövde kullanılmış. Tecrübe lambası. Neon sürücü de gayet muhteşem bir skin. Ben çok seviyorum. Ee, Kumicho ejderi falan. Bu kalemun var bir adet. Ee, çıkartmaları var burada. Dediğim gibi çok güzel bir envanter dizmiş. Ee, ben bunu neden gördüm bilmiyorum. Değişmiş olabilir envanterim. Ee, bakayım ben şöyle bir. Aynen şurada başlıyor zaten bıçaklarım. Ee, gayet güzel bir, bu da nabız, gayet güzel bir skin. Burada bir adet Cyrex'imiz var. O da güzel bir skin. Ben Torque'u seviyorum arkadaşlar. Bir de eğer fabrikadan yeni çıkmışsa çok güzel oluyor bana göre. Burada bir ara Zalim Day Daimyo var. Yanlış telaffuz etmediysem. Çıkarma tek boynuzlu at var burada bir adet. Envanteri değişmiş galiba. Hmm, az aşınmış. Bu da çok güzel bir skin. Bir adet radyasyon uyarısı var. Bir adet C S G O kasası ve avcı bıçağı, gece bıçağı. Çok güzel bir skin. Sade olmasından dolayı güzel diyorum. Bir adet karambit Şam çeliği fabrikadan yeni çıkmış. Abi uf, şunlara bak. Şimdi bıçaklar başlıyor. Elma şekeri, bu da çok güzel bir skin. A P Boom var bir adet burada. Abi bu çok iyi bir skin bana göre. Bu da bir adet Doppler var abi. Şuna bak. Muhteşem bir rengi var ya. Of, şuna bak. Fabrikadan yeni çıkmış M dokuz Bayonet Doppler. Bayonet Doppler tekrardan şurada mavileri var. Şurada siyah var. Fabrikadan yeni çıkmış ve M dokuz Bayonet Kızıla, e, bunların duyduğuma göre burada ağları oluyormuş. Onlar oldukça bunun değerleri artıyormuş. E, benim duyduğuma göre böyle bir skin. Bunları çıkartmaları var. Aynı şekilde hiç değişmeyen. A P Boom var tekrardan. Şurada bir adet M dokuz Bayonet Kızılası var. Ee, şurada bir adet karambit Doppler'ı var. Şuna bak, simsiyah ya. A P Bilgin Ejderha. Bu abi ne diyeyim ya. Şunlara bak. Adamın uf. Burada bir adet karambit Doppler'ı var ve fabrikadan yeni çıkmış bu. Yani bu arkadaşlar şeyde bulunmuyor galiba, duyduğuma göre markette bulunmuyor ve harika bir rengi var. Burada bir adet sertleştirilmiş kasa var. Bu o kadar değerli değil bana göre. Bana göre değerli de olabilir. Ee, bu harika bir envanter. Şuna bakın, mavi ve kırmızı şurada bir adet bilgin ejder. Ha abi şuna bakın. Envantere bakın ya. Bir dakika, A P Medusa.
Dragon Lore'dan sonra gelen en pahalı A P. Ee, burada bir adet Bilgin Ejderha'yı buluyoruz. Burada Solgun. Burada bir adet M dokuz Bayonet Kızılağ tekrardan. Medusa. Karambit Doppler. Şunlara bakın arkadaşlar. Harika. Uf uf, şuna bak şuna. Abi hepsini sıralamış ya. Uf, şunlara bakın. Sertleşmiş kasa A K kırk yedi. Uf, şunların renkleri. Bir dakika, şu biraz daha koyu gibi. Şu. Biraz bana öyle geldi. Ee, sertleştirilmiş kasa tekrardan. A P Boom. Bu X çok pahalı olmalı. Ee, isim etiketi yapıştırmış galiba, bunları çok seviyor. Arkadaş. Bir dakika, bu aynen savaş görmüş çünkü rengi koyuydu. Bir an ben de niye öyle dedim. Bu da savaş görmüş. Bilgin Ejderha tekrardan, abi çok seviyorum skin'i. M dokuz ay Karambit Kızıla fabrikadan yeni çıkmış. Uf ya abi şunlara bak ya. Şurada ağlar var görüyorsunuz. Galiba yok, onlar ağ galiba. Benim dediğim gibi C S G O'da fazla bilgim yok. O yüzden yanlış bilgi veriyorsam da e, kusura bakmayın yani. Abi solgun mermer bu markette bulunmuyor arkadaşlar. Bu müthiş bir skin bunlar. Doppler bildiğin siyah abi, bunlar markette bulunmuyor. Bayonet Kızılağı tekrardan. Avcı bıçağı Kızılağı burada bir tane. Şurada bir adet A var. Diğerlerini nedense göremiyorum. O galiba şey başka bir Pala bıçağı Kızılağı, bu da çok güzel ve markette bulunmayan bir skin. Karambit Doppler var ve bu da tekrardan. Abi şuna bakar mısınız? Masmavi. Şunlara bakın arkadaşlar. Uf, şunlara bakın. Bunlar hiçbir şekilde markette bulamazsınız bunları. Ee, kırmızı çizgi. Jaguar o kadar bir şey yok ama yani çok aman aman gizli bir şey yok. Tanıdık bir skin. Zümrüt Ejderha. Bu da çok güzel bir skin. Ee, bu fabrikadan yeni çıkmış harika bir skin. Tekrardan şu gördüğünüz Bilgin Ejderha. Müthiş bir skin. Nedense hayvan gibi güzel bir skin bana göre. Şurada gördüğünüz karambit solgun var. Bu da çok gizli ve markette bulunmuyor arkadaşlar. Burada bir adet StatTrak kale kale, ke bıçak var. Bu da markette bulunmuyor arkadaşlar. Abi şunlara bakın. Kızıl abi, bu da çok güzel bir skin. Ee, bunlar harika. Abi şuna bakın. Şunun güzelliğine bakın.
Uf, tamamen koyu kırmızı. Şuna bakın. Uf. Son sayfalara geliyoruz arkadaşlar. Burada bir adet beyaz körlük var. Bunlar güzel skinler. Nedense bana öyle geliyor. Burada sapma var. Bu da çok güzel bir skin. E, bu da çok güzel. Bunlar şarjı. Bu da çok güzel. Alev el ele bu çok güzel. Şu ikisi zaten bu aynen gövde kullanılmış. Bu az aşınmış. Çünkü şuradan biraz baktığınızda belli oluyor yani şuradaki şeylerden gördüğünüz gibi bakın. Şurada. Burada yok. Harika bir skin olmalı. Abi şunlara bakın. Kumicho abi. Uf. Burası da gerisi zaten şey. Ee, burada gördüğünüz envanterde de zaten şurada taç parlaklar görüyorsunuz. Şimdi onları kaybetmiş. Bakın. Burada yirmi otuz dokuz sayfa, şimdi on beş sayfa olmuş. Belki iki yüz bin olmayabilir. Kaybetmiş ya da başka şeyler olmuş. Ee, bu videoluk bu kadar. Ee, video beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu arkadaşın e, Steam profil linkini aşağıda bulabilirsiniz. Siz de inceleyebilirsiniz. Hatta şu anda oyunda e, rozetleri falan çok iyi bir envanter bence. E, yani ben kimim ondan bahsedeyim. Hemen. Ben arkadaşlar yenilmezim. Gerçekten yenilmez değilim tabii ki de <laughs> dediğime bakmayın. Daha çok Minecraft içerikli oyunlar ve Steam'de bu tür videolar. Bilgisayar alınca C S G O videoları çekeceğim. Ee, ve yani eğer videolarımı beğeniyorsanız ve like atabilirsiniz. Ee, like atabilirsiniz işte. Ne yapabilirsiniz başka? Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Video beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Ve e, Steam profil linkini alt tarafta bulabilirsiniz. Siz de inceleyebilirsiniz. Buradaki muhteşem silahları ve bıçakları. En sevdiğim skin'i buradan göstereyim size hemen benim için. Bu skin'i harika beğendim arkadaşlar ve çok güzel bir skin. Ee, bana göre bu. Ve dediğim gibi Steam profil linkini aşağıda bulabilirsiniz. Ve hoşça kalın ve bye bye.